Yerle yeksan, ıslak saçlı, kem gözlü, kavim göçlerinden bu yana ağlayan ve durmadan cep kaynağı yakıcılığında ezgiler çalan, çaldıran, yakalatan, adı bende gizli bir kadındı İstanbul. Şehre bir yağmur yağdı, ben ağladım. Sevilirken ayrılmak mı kaldı Bizans'tan? Yalan dolan yoktu gözlerde, sadece ses. Verilen sözler birdi, edilen yeminler sıfır. Eşyalar alındı, fotoğraflar söküldü yerlerinden. Bir aşkın izlerini yok edecek yeni bir aşk sipariş edildi yeniden. Bir şehre yağmur yağdı, ben ağladım. Kim daha çok yalan söndürdü çay bardaklarında? Hangisi talandı demli öpücüklerim ve buğularda yitirilen kimin adıydı? Bir aşktan diğerine kaç saatte gidiliyordu? Soyulur muydu kabuğu hayatın, yoksa bütün vitamini kabuğunda mıydı? Yağmur şehre bir yağdı, ben ağladım. Ben en çok seni götürdüm giderken. Aklımın nakliyesiydi asıl yoranın taşıyıcıları. Yardan düşmüştüm, yaralarım yardan armağandı. Ben sevmeyi beceremedim belki de sevilmeyi. Benim sevmeye engel evcil acılarım vardı. Ben yağmur ağladım bir şehre yağdı. Ben şehre ağladım bir yağmur yağdı. Ben bir ağladım, şehre yağmur yağdı.